Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Kripto Kurdu YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Kripto Kurdu proje ekibinden Turaç. Bugün size cüzdan takibi konusunda en önemli kullanım araçlarından biri olan Solana Wallet Tracker, yani cüzdan izleme botunu tanıtacağım. Bu bot ne işe yarıyor? Bu botu nasıl kullanabiliriz? Bunlarla ilgili bilgi vereceğim. Dilerseniz videoya geçelim. Öncelikle biz bu botu açıklamalar kısmına aşağı bırakacağız. Siz de isterseniz Telegram üzerinden bu botu çalıştırarak cüzdanlar üzerinde herhangi bir işlem alındığında, bir şey satıldığında, o cüzdana bir şey yollandığında, o cüzdandan başka bir cüzdana bir şey yollandığında direkt bunları bildirim şeklinde anında alabileceğiniz bir bot. Wallet Tracker. Peki bunu nasıl kullanıyoruz? Gelin bunu anlatayım isterseniz. Öncelikle dediğim gibi açıklamalar kısmında biz bunu bırakacağız. Açtıktan sonra Start'a basıyoruz. Start'a bastığımız anda bizi bu ekran karşılıyor. Şu an diyor güncel olarak on tane cüzdan ekleyebilirsin. İstersen daha fazla cüzdan eklemek istiyorsan bizim Pro seçeneğimiz var. Bunu al diyor ama bizim için on cüzdan yeterli olacaktır. Bunun üzerinde göstereceğim. Öncelikle ekle kısmına basıyoruz burada. Ekledikten sonra bize cüzdan adresi, boşluk, ismini o cüzdana vermek istediğimiz ismi yazarak biz buraya bunu kayıt ettirebiliyoruz. Ben bugün örneği Bazinga üzerinden vereceğim. Bazinga'yı da daha önce paylaştığımız bir token'dı ve o da çok güzel yerlere geldi bildiğiniz gibi. Onun üzerinden onun cüzdanlarını buraya ekleyerek onun üzerinden bir örnek olarak göstereceğim size. Öncelikle geliyoruz burada tarayıcımıza girdikten sonra ben önden açtım bunları. Gelip buraya kopyalıyoruz cüzdan adresini ve geri uygulamamıza dönüp buraya bunu yapıştırıyoruz. Yapıştırdıktan sonra boşluk bırakıp bu cüzdana ne isim vermek istediğimizi yazıyoruz. Örneğin Bazinga bir dedim ben buna ve Enter'a bastığım anda gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde kaydedildi şeklinde burada görünüyor bu. Ondan sonra gelip bir cüzdanı daha var. Bazinga Moon nokta sol isminde. Burada da elinde tuttuğu Bazinga'ları tutuyor bu Bazinga Happy dediğimiz arkadaş. Bunu da gelip ben yine ekleyeceğim. Bunu da kopyaladım. Döndüm botuma. Yapıştırdım cüzdan adresini. Boşluk bıraktım. Bazinga iki diye bunu da kaydettim. Ve gördüğünüz gibi bu da başarılı bir şekilde eklendi diye bana gösteriyor. Botu bu şekilde isterseniz cüzdanları ekleyerek kullanabilirsiniz ve başka bir şey yapmamıza gerek yok. Herhangi bir şekilde bu cüzdanlar üzerine herhangi bir şekilde bir işlem yapıldığında otomatik olarak burada görünecek. Ama şunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Şunları söyleyeyim. Örneğin bir cüzdandan buraya işte bilmem ne token geldi. Bunlara aldırış etmeyin eğer büyük cüzdanlarsa. Çünkü bunlar nasıl işliyor? Ben Zartcoin diye bir coin çıkarttım. Gönderip bunu Bazinga'nın cüzdanına atıyorum ben. Adamın adresi zaten herkese açık bir şekilde biliniyor. Ve başka insanlar da, bilmeyen insanlar da görüp onu, aa adam bunu almış herhalde deyip gidip alabilir diye bir scam çalışması yapıyorlar. Buna sakın kanmayın. Çıktığı zaman, şu an bildirim çıkmadığı için bunu gösteremiyorum. Ama işte buy ya da sell şeklinde orada büyük bir kısımda görünüyor zaten. Buy ya da sell yazdığında bu kişi Bir şey alıp ya da bir şey satmış oluyor. Diğerlerinde gönderildi kısmında görünüyorsa eğer o, o token'ı almamış anlamına geliyor. Onlara lütfen dikkat edin. Ben örnek olarak şu anda güncel olarak Bazinga'yı örnek verdim. Siz takip ettiğiniz çok iyi cüzdanlar vardır. İşte işlemlerine çok güvendiğiniz cüzdanlar vardır. Bunları gelip buraya kaydettirerek anında o kişi işlem aldığı anda gelip burada bildirim şeklinde görebilir. Siz de isterseniz bunun üzerinde bir aksiyon alabilirsiniz diyelim. Solana Wallet Tracker, Solana cüzdan izleyici de bu şekilde kullanıyor. Gelip buraya cüzdanları kaydettirip istediğiniz cüzdanlar üzerinde izleme yapabilirsiniz diyelim. Umarım faydalı güzel bir video olmuştur. Umarım anlaşılır ve hepimizin işine yarayan güzel bir video olur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.